YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Fiat Egea üretimi ne zaman bitecek sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizlerle takipçilerimizle birlikte. Fiat Bursa'da ürettiği Egea modelini otuz bir Aralık iki bin yirmi beş itibariyle üretmeyecek. Bunu sizlere söyleyeyim. E, piyasadaki e, olan modeller arasında e, satışlar yapılabilecek ama artık yenilerinin e, kesinlikle yapılmayacağını Fiat tarafından sizlere söyleyebiliriz. E, bu duyuru olarak e, paylaşıldı. Tabii ki sonradan e, bunlar e, karar olarak e, ne diyelim e, değişebilir ama e, görüntü bu şekildedir. otuz bir Aralık iki bin yirmi beşin son tarihi olduğunu sizlere söyleyebiliriz. E, iki bin yirmi altıda kesinlikle, e, Fiat Egea üretimi olmayacak. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.